Ben önce şunu söyleyeyim. Biz bir ulus devletiz. Biz bakın bir üniter devlet değiliz.
Evet.
Bu tabirler kullanılıyor. Bu tabir yanlıştır. Bu tabir 1997'den itibaren Türkiye'deki etnik gruplar diye 49 tane evet kitap yazdılar.
Harekete geçirmek için.
Türkiye'deki etnik gruplar diye kitap yazıldı. Bu kitap Ant yayınlarından çıktı ve Türkiye'ye girdi. Burada 49 tane etnik grubun 19'u da zaten Türklerden oluşuyor. Türkler de kendi içinde etnik. Bakınız o günden itibaren üniter lafı kullanılmaya başladı. Üniter Fransızca bir sözlüktür. Yan yana getirmiş, beraber olunmuş, eklenmiş. Biz yan yana getirilmiş, beraber olunmuş falan değiliz. Biz ulus devletiz. Üniter devlet değiliz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ulus devlettir. Biz tek yumruğuz. Biz devletiz. Bu milletin adı Türk milletidir. Hangi şeye, kavme veya etniye sahip olursa olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Dili Türkçedir. Devletin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Burada Türkiye'nin lafı, o lafı, bu lafı, bilmem kimin hakları varmış, realitesi böyle bir şey söz konusu değil. Buna, bu ilkelere, bu hedeflere inanmış, bağlanmış insanlarla bu toprakta yaşayacağız. Onları huzurlu, beslenme derdinden, barınma derdinden kurtarmış bir toplum olarak, bir millet olarak varız. Üniter lafı yanlıştır. Ve 97'den itibaren kullanılmaya başlanmıştır. Bu bir tuzaktır. Biz ulus devletiz. Üniter falan değiliz. Biz yan yana getirilmiş, oluşturulmuş, yani beraber monte edilmiş, bilmem yok böyle bir şey. Çünkü bu kitap bunu söylüyor.
Evet.
Bizi de 49 tane etnik grup varmış Türkiye'de. Bunun Türkleri de bölmüş. Türkler de kendi içinde 19 gruptan oluşuyor. Bu ağlama, sızlama yok.
Halk ağlıyor mu sizce?
Ve her yerde. Yani ne zaman halkın karşısına çıksam şikayet, şikayet, şikayet.
Nasıl ağlıyor?
Meclisten şikayet, milletvekillerinden şikayet, ondan şikayet, bundan şikayet. İşi gücü şikayet etmek. Nereye gidiyor şikayet etmek? O da bir başka bir hayat. Yani şikayet ederek yaşıyor. Onu seçen sizsiniz. Karar veren sizsiniz. Oy veren sizsiniz. Sen bir yeniden o zaman karar ver. Madem parlamenter değil miyiz? Karar ver o zaman. Kimi seçeceğini, kimi oylayacağını, kimi göndereceğini, kime yetki ve sorumluluk vereceğini den önce sen sorumlusun. Yani birey olarak, halk olarak eğer demokratsan, özgürsen. Ama özgür. Şimdi burada başka şey yok. Yani nohut demokrasisi gidiyor. Nohut, bulgur. Ortalık. Yani artık bunu bilmeyen, öğrenmeyen kalmadı. Efendim bunlar fakir dağıtıyoruz. Güzel fakir dağıtıyoruz ama bu şimdi devletin mi, partinin, parti mi, devlet mi dağıtıyor bunu? Hepsi birbirinin içine girmiş. Efendim biz bunları alalım. İşte, yani akıl almaz bir şey var. Ama bunun şeyi şu. Birinci ilke şudur. Eğer Hükümetler gerçek anlamda bu cehaleti ve yoksulluğu ki bu ikisi istismar ediyor. Birisi zihinsel olarak muhakeme etme, sistematik düşünmeye mani oluyor. Eğitim vermemişsiniz. Öbürkü de aç. Aç insanla bir şey olmaz. O sıradan bir canlı. Sıradan bir canlı. Beslenme derdine düşmüş. Bundan böyle yüksek kararlar, asil kararlar, erdemli duygular, efendim böyle büyük cesur hareketler falan bekleyemezsiniz. Bu insanlar böyle olmak istemezler. Bu hale düşürülmüşlerdir. Hep söylüyorum. Tekraren söylüyorum. Bizim çocukluğumuzda bile devlet adamı, halk adamı diye kavramlar vardı. Devlet adamı bir şey bir kere söyler ve yapardı. Herkes bunu bilir. Halk adamı halkın içinde yaşayan adamdır. Herkes halkın içine girecek. Öyle oturduğu yerden kağıt imzalama, mağat imzalama yok. Halkın içinde yaşayacaksınız. Halkla beraber olacaksınız. Onun dertlerini dinleyeceksiniz. İhtiyaçlarını dinleyeceksiniz. Yetişen gençlere hep şunu göstereceğiz. Devlet adamı nasıl olur? Halk adamı nasıl olur? Onların bu örneğe ihtiyacı var. Bir devlet adamı günde 3 kere konuşmaz. Bir şey söylediği zaman da o bir şeydir. Biz de öyle eğitildik. Biz de öyle gördük. Bize söyleyenler de öyle görmüş. Nerede görmüş ama? Yani Osmanlı'da da öyle görmüş. Cumhuriyet'te de öyle görmüş.
Evet, Osmanlı'da da öyle.
Tabii. Ya onda da öyleymiş. Bizde de öyle. Ne oldu şimdi bu? Sabahleyin saat 9'da biri konuşuyor. Yani 11'de konuşuyor. Biri 9-11'i tutmuyor. Arkada biri çıkıyor o dedi diye ona var. Hiçbiri önde değil. Yani biri bir şey diyecek, ondan sonra o gelecek.
Dediğini kabul etmiyor.
Sonuç. İşte sonuç ortada.
17.
İnsanlar sonuca bakar. Siz bir yerde kaptan mısınız? Evet, bizim gemi işte dalgalara maruz kaldı, rüzgar ara yönlerden, ana yönlerden sert esti de şöyle olduk da böyle olduk da. Halk ona bakmaz. Sen bu gemiyi limana getirdin mi sağ salim, getirdin mi getiremedin mi? Bana onu söyleyeceksin. Kaptanlık budur. Gemi limana gelmedi. İşte ben şöyle kasırgayla karşılaştığımda bilmem ne fırtınalar çıktı da haberimiz olmadı da. Efendim yanaşabileceğimiz bir ada yoktu da liman bulamadık. Geç, bunlar yok böyle bir şey. Bakın, devlet sorumluluğu taşıyan adamlar hiçbiri oraya zorla getirilmemiştir. Kendileri isteyerek gelmiştir. Yani ben bu yüksek vazifeyi deruhte edeceğim, yapacağım, hakkını vereceğim diye. Buraya gelen bahane anlatamaz. Bahane anlatamaz. Mazeret üretemez. Ya yaptın ya yapamadın. Halk budur. Halk da buna böyle bakması lazım. Halk, demokrat halk, gerçek vatandaş da buna böyle bakması lazım. Onun da yapması gerekenler var. Yani yurttaşın da vatandaşın da yapması gerekenler var. Bireyin de yapması gerekenler var.